Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte BYDFi borsasını inceleyeceğiz. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. Evet arkadaşlar, BYDFi borsasında yenilikler gelmeye devam ediyor ve bu yeniliklerden en önemlisi şu anda MOONX partnerliği arkadaşlar. Gördüğünüz gibi MOONX üzerinde meme coinleri görebileceğiz. Aslında Pump Fun benzeri bir e, platform oluşturduklarını sizlere belirtebilirim arkadaşlar. Pump Fun üzerinde çıkan tokenları MOONX üzerinde de görebileceğiz. Trenddeki coinleri ek olarak yeni listelenmiş ve watchlistinize aldığınız coinleri detaylı bir şekilde artık e, bu borsa üzerinde inceleyebileceksiniz. Yani e, Pump Fun'ı borsa üzerine taşıdıklarını direkt olarak sizlere belirtebilirim ve bu gerçekten çok kullanışlı arkadaşlar. Filter kısmında filtrelemeleri vesaire yapabiliyorsunuz. Yine mesela burada hacimlere göre sıralayabilirsiniz. Likiditeye göre sıra-, sıralayabilirsiniz. E, birçok Pump Fun token'ını burada görüntüleyebiliyorsunuz. Bildiğiniz gibi meme coinlerden gerçekten güzel gelirler elde edilebiliyor ve BYDFi borsasının da e, bunu burada ön plana çıkarması gerçekten çok güzel. Ek olarak arkadaşlar bu borsanın beş yıldan fazla kullanılan bir borsa olduğunu da sizlere belirtelim ve gerçekten güvenilir bir borsa. Zaten ben de aktif olarak kullanıyorum borsayı. Ek olarak arkadaşlar birçok spot paritesinin listelendiğini de burada belirtelim. Tabii ki bu spot paritelerin yanı sıra şu anda meme coinleri de MOONX platformunda listeliyorlar. Yani bu birleşimin olması gerçekten çok iyi arkadaşlar ve kullanışlı olarak bunu bizlere sunuyorlar. Gördüğünüz gibi zaten burada mesela Quick Buy kısmında direkt olarak alımlar da gerçekleştirebiliyorsunuz. Bunu gerçekten iyi düşünmüşler. Burada yine arkadaşlar gördüğünüz gibi fee oranlarınızı, slipajınızı vesaire düzenleyebilirsiniz. Burada ek olarak filtre kısmında e, filtreleyebileceğiniz alanlar var. İşte market cap'i hangi aralıkta olsun vesaire, bunların hepsini filtreleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki saatlik dilime göre de bunları yapabilirsiniz. Ek olarak Solana ve e, B S C ağındaki tokenları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da gerçekten çok kullanışlı. Yine mesela burada security kısmında güvenli mi, hani riskli mi, bunları da sizlere belirtiyor. Bunlar gerçekten çok iyi düşünceler arkadaşlar. Yine tabii ki Solana ve B S C ağının olması gerçekten çok çok iyi. Çünkü iki ağda da gerçekten e, projeler yakalanabiliyor. Yani arkadaşlar aslında bu platform üzerinde, bu borsa üzerinde hem exchange kısmında normal e, C E X işlemlerinizi, yani borsa işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Bunun yanı sıra da arkadaşlar MOONX ile birleşmeleri bize D E X üzerinde de işlemler gerçekleştirmemizi sağlıyor. Gördüğünüz gibi zaten D E X işlemlerini de buradan artık gerçekleştirebileceğiz. Ve arkadaşlar burada beş yüz binden fazla e, meme coin'in inceleyebileceğiz. Yani çıkan tüm meme coin'leri aslında burada görebileceksiniz. Bunu belirtmiş olalım sizlere. Yani Jupiter üzerinden bazen fee geçmiyor vesaire, bunların sıkıntısını yaşayabiliyoruz. Fakat bu platform üzerinde e, bunların hepsini teker teker düzenlediğimiz için herhangi bir sıkıntı yaşamayacağımızı düşünüyorum. Tabii ki BYDFi'nin bunu e, hayata geçirmesi gerçekten çok önemli arkadaşlar. Yani ben normal meme coin kullanıcısı olarak da bunu belirtebilirim. Gerçekten sistemi çok beğendim. Bir borsayla bunun birleşmesi gerçekten benim için daha güvenilir ve buradaki istatistiklerin de daha güvenilir olduğu anlamına geliyor. Yine arkadaşlar mesela burada new listing kısmında yeni listelenen coinleri direkt olarak görebiliyorsunuz ve burada mesela diyelim ki likiditeye göre siz e, sıralama gerçekleştireceksiniz. Bunu burada görebiliyorsunuz. Yine mesela son zamanlardaki transaction kısmına bakıyorsanız, hangi kısma bakıyorsanız artık bunları detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz. Bunların hepsi burada teker teker listeleniyor arkadaşlar. Mesela bunlar yakın zamanda listelenen, otuz beş dakika önce listelenmiş arkadaşlar ve gördüğünüz gibi burada market cap'i dört yüz altı bin dolara ulaşmış. Tabii ki bunların burada direkt olarak listeleniyor olması gerçekten çok iyi arkadaşlar ve kullanışlı olarak da karşımıza çıkıyor. Ek olarak arkadaşlar, burada trade yaparken herhangi bir fee işlem ücreti ödemiyorsunuz. Zaten burada gördüğünüz gibi yüzde sıfırlık bir e, fee işlem ücreti bulunuyor arkadaşlar. Yani burada herhangi bir fee işlem ücreti ödemediğinizi de sizlere belirtelim. Yine arkadaşlar, mesela pump kısmına girdiğinizde burada Pump Fun tokenları mesela bak direkt olarak burada listelendi. Yeni listelenen coinler bunlar arkadaşlar. Yine burada mesela en fazla çıkış sergileyen e, tokenları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ek olarak burada launch edilen tokenları detaylı bir şekilde inceleyebiliyorsunuz. Mesela yeni listelenen coinlerin hepsi tek tek buraya düşüyor. Burada trende uygun bir coin seçerek direkt olarak aslında alımlar gerçekleştirebileceksiniz. Bu Pump Fun üzerinden düşen tokenlar arkadaşlar. Yine Moonshot üzerinden de tokenlar düşüyor. Gördüğünüz gibi bu da e, Moonshot üzerinden şu anda çıkan tokenlar, holder sayılarını görebiliyorsunuz. Zaten yeni basılmış tokenlar arkadaşlar. Tabii ki burada scam tokenlara da dikkat etmeniz gerekiyor. Bunu da belirtelim. Eğer meme coin ile uğraşıyorsanız zaten bunları biliyorsunuz. Ek olarak arkadaşlar, market kısmında dediğim gibi zaten birçok meme coin listeli şu anda ve sürekli olarak da listelenmeye devam ediyor. Çünkü Pump Fun üzerinden ve Moonshot üzerinden bu veriler geliyor arkadaşlar. Bu verileri de direkt olarak borsa üzerine, MOONX üzerine entegre ediyorlar. Ek olarak arkadaşlar, bir diğer göstereceğim nokta copy kısmı. Gördüğünüz gibi burada influencerların işlemlerini copy trade edebiliyorsunuz. Mesela burada gördüğünüz gibi influencer işlemleri yer alıyor. Call kısmına girdiğinizde yine bu influencerların işlemlerini burada e, kopyalayabiliyorsunuz. Yani mesela burada en fazla kazanan influencerlara bakıyorsunuz. Hangi işlemi açıyorsa bu işlemi direkt olarak sizler de açabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten burada detayları da bulunuyor. Ek olarak yine burada mesela Smart Money kısmında da e, kazançları vesaire detaylı bir şekilde de bizlere veriliyor. Pump Smart Money kısmına geldiğimizde yine e, kazanılan bakiyeler vesaire burada görebiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten çok ciddi kazanç sağlayan insanlar, influencerlar bulunuyor bu meme coin içerisinde. Ek olarak arkadaşlar, holding kısmında da burada e, pozisyonlarınızı görebilirsiniz. Aldığınız coinleri, sattığınız, nerede sattığınız, hani hangi fiyatta sattınız, ne kadar karla sattınız. Bunların hepsini detaylı bir şekilde de buradan inceleyebiliyorsunuz. Tabii ki arkadaşlar, B Y D Fi'nin e, X hesabına baktığımızda ise zaten burada gördüğünüz gibi mesela Dubai'ye de katılacaklarmış. B Y D Fi Dubai'ye hazır diyor. Gerçekten çok kullanışlı bir borsa arkadaşlar ve birçok kişinin de kullandığı bir borsa, bir milyon aşkın üyeleri bulunuyor ve uzun süredir de faaliyette olan bir borsa arkadaşlar. Burada yeni spot listelemelerini vesaire zaten direkt olarak burada da paylaşıyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, B Y D Fi borsasının gerçekten kullanışlı ve kullanıcı dostu bir borsa olduğunu sizlere belirtebiliriz. Hem normal C E X olarak hem de D E X olarak artık kullanabileceksiniz. MOONX üzerinde Pump Fun tokenlarını ve meme coinleri trade edebileceksiniz. Ek olarak tabii ki exchange kısmında da normal bir borsa olarak bu BYDFi borsasını kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine burada yüzde sıfırlık bir fee olduğunu bizlere belirtiyorlar. Ek olarak arkadaşlar yeni kullanıcı ödülleri var burada mesela. Dilerseniz buraya da kısaca bir göz atalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni kullanıcı ödüllerine girdiğimizde ise burada kayıt olduğunuzda, deposit yaptığınızda, trading yaptığınızda ve yine gördüğünüz gibi tradinglerinizi arttırdığınızda burada bonuslar kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Toplamda sekiz bin yüz dolara kadar bonuslar kazanabiliyorsunuz. Tabii ki burada yaptığınız trading miktarları önemli arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Ek olarak günlük ödüller var. Gördüğünüz gibi mesela burada yüz dolar deposit yaptığınızda on B Y D point kazanıyorsunuz. Yine tabii ki buradaki puanları toplayarak da ödüller kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada yine sıcak ödüller kısmında da arkadaşlar gördüğünüz gibi kutular vesaire var. Günlük ödülleri tamamlayarak bu kutuları alabilirsiniz ve bu kutulardan da tabii ki ödüller çıkıyor arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Toplam katılımcı miktarını da buradan görebilirsiniz. Gerçekten birçok kişinin kullandığı bir borsa olduğunu da zaten buradan görüyoruz. Ek olarak arkadaşlar burada bir etkinlik daha bulunuyor. Bu da beşinci yıla özel bir etkinlik. Gördüğünüz gibi beş gün daha sürecekmiş. Burada dilerseniz bu etkinliğe de katılabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mesela buradaki şartları karşılıyorsanız kuponlar alıyorsunuz ve bu kuponlar üzerinden tabii ki ticketlar alıyorsunuz. Ticketlarla birlikte buradaki ödülleri kazanabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bu etkinliklerin hepsine katılma imkanınız bulunuyor. Tabii ki aktif olarak kullanıyorsanız BYDFi borsasını da gerçekten güzel ödüller kazanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi BYDFi borsasını hem spot trade'de hem margin trade'de hem de artık meme coin trading'de kullanabileceksiniz. Gördüğünüz gibi zaten bu kısım spot kısmı mesela, trading bot kısmı da var mesela arkadaşlar. Burada spot grid, işte spot investment, spot margin gibi bunları da inceleyebilirsiniz. Bunlar gerçekten çok kullanışlı. Bunu da belirtmiş olalım. Tabii ki burada üzerinde duracağımız en önemli nokta şu anda MOONX kısmı arkadaşlar. Artık MOONX kısmıyla Pump Fun tokenlarını direkt olarak yakalayabileceksiniz ve direkt olarak burada borsa üzerinden güvenli bir şekilde alabileceksiniz arkadaşlar. Genel manada dediğim gibi aktarabileceğim detaylar şu an için bu şekilde. Tabii ki güncellemeler oldukça sizi bilgilendirmeye devam edeceğim arkadaşlar. Ek olarak eğer borsaya katılmak istiyorsanız gerekli linkleri video açıklama kısmına ekleyeceğim. Eğer bir sorunuz olursa yorum kısmında da bizlere belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Tabii her projede olduğu gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını da sizlere belirtelim. Bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.